Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda yine sizlere telefonla ilgili faydalı bir bilgiyi aktaracağım. Bugünkü videomun konusu telefonda uygulama durduruldu hatası nasıl çözülür onu göstereceğim. Şunu özellikle belirtiyorum. Bu hatanın düzelmesi için şimdi göstereceğim üç güncellemeyi mutlaka yapın arkadaşlar. Bu telefon için gerçekten çok önemli üç güncelleme. Bunları yapın. Bu hatadan büyük oranda, başka ciddi bir telefonda sıkıntınız yoksa büyük oranda kurtulacaksınız. İşte bu üç önemli güncellemenin ilkiyle başlıyoruz arkadaşlar. Öncelikle telefonumuzda ayarlar kısmına giriyoruz. Ayarlar kısmına girdiğimizde açılan sayfamızda aşağı doğru iniyoruz. Burada yazılım güncelleştirme kısmı var arkadaşlar. Telefonlarda bu kısım muhakkak var. Belki yerleri farklılık gösterebilir. İşte, işte siz de bu yazılım güncelleştirme kısmını bulup buraya giriş yapıyorsunuz. Burada karşımıza güncellemeleri manuel indir kısmı var. Bu arada sağ tarafta benim bir güncellemem var, görüyorsunuz. Ben telefonumda hata olmadığı için ve sürümümden, Android sürümünden memnun olduğum için bu güncellemeyi yapmadım arkadaşlar. İleride bir hatayla karşılaşırsam bu güncellemeyi yaparım arkadaşlar. Onun için özellikle bekletiyorum. Memnun olmam ve hata olmamasından dolayı bu e, sürümü, bu güncellemeyi yapmıyorum. Sizde hata varsa e, bu güncellemeyi yapın. E, şunu da belirteyim. Otomatik olarak indiri tercih etmeyin. Çünkü otomatik indirdiğiniz zaman e, biliyorsunuz internetinizi çok fazla yer arkadaşlar bu indirme işlemi. Uygun bir yerde, uygun bir zamanda Wi-Fi'den yapmanızı öneririm. Sizin de hatanız yoksa güncelle, güncelleştirmeyi yapmayın, erteleyin derim arkadaşlar. Bu tavsiyemi de dikkate alın. Şimdi arkadaşlar bu güncellemeniz hatadan dolayı bu güncellemeyi varsa yapın. Bu hatadan büyük oranda kurtulursunuz. Diğer hataları da e, kesinlikle çoğu zaman e, gideriyor arkadaşlar. Bu birinci güncellememizdi. Dediğim gibi telefonda üç önemli güncelleme var. Gerçekten ciddi önemli güncelleme. Bu birincisiydi. Şimdi ikincisine geçelim. Buradan geri gelelim.
Yine ayarlardayız arkadaşlar. Ayarlara tekrar girin veya açıksa geri gelip bu şekilde ayarlara girin. Burada uygulamalar var arkadaşlar. Uygulamalara basıyoruz. İkinci önemli güncellememiz Google Play hizmetleri arkadaşlar. Bu telefon için gerçekten önemli bir uygulama. Bu uygulama hata verdiği zaman uygulamalarımızda hata veriyor. İşte bunun güncel olması önemli arkadaşlar. Uygulamaların bir nevi bu beyni arkadaşlar. Burada bunu buluyoruz. Google Play hizmetlerini buluyoruz ve üzerine basıyoruz. Bu Google Play hizmetleri Play Store'a yazdığımız zaman çıkmıyor arkadaşlar. Ee, buna bu şekilde ulaşıyoruz. Peki nasıl güncelleyeceğiz? Bunu da hemen göstereceğim sizlere. Aşağı doğru iniyoruz. Ee, aklıma gelmişken şunu da belirteyim arkadaşlar. Google Play hizmetlerinde izinler var. İzinler kısmını verin arkadaşlar. Eğer vermezseniz hatayla karşılaşırsınız. Bu da önemli bir kısa bir bilgi olsun sizin için. Aşağı indik arkadaşlar. Burada mağaza uygulama ayrıntıları var. İşte bu mağaza uygulama ayrıntılarına basıyoruz. Ve karşımıza Google Play hizmetleri sayfası çıkıyor. Şimdi bu sayfada e, gördüğünüz gibi devre dışı bırak var. Güncelle kısmı yok arkadaşlar. Bu benim Google Play hizmetlerinin güncel olduğundan kaynaklanıyor. Eğer sizde güncel değilse bu devre dışı bırak yazan kısmın sol kısmında devre dışı bırak, sağ kısmında güncelle kısmı oluyor. Eğer açtığınızda bu güncelle, sağ tarafta güncelle varsa ona basarak Google Play hizmetlerini güncelleyin. Sorunlardan büyük olasılıkla kurtulun arkadaşlar. Sizlere burada göstermek istediğim bir şey daha var arkadaşlar. Bu uygulama hakkında diye bir kısım var. Burada aşağı doğru iniyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Android altı ve sonraki sürümler en altta yazıyor, görüyorsunuz. Gerekli işletim sistemi Android altı ve sonraki sürümler. Eğer telefonunuz Android altının altında eski bir sürümse e, bu hatalara neden olabilir. Bunu da e, aklınızda, bu da aklınızda bulunsun. Eğer e, güncellemeniz yoksa da A P K olarak internetten bunu indirebilirsiniz. Geri geliyorum arkadaşlar. Dediğim gibi bu ikinci önemli güncellememizi de mutlaka yapın. Bu telefon için bu da çok önemli. Şimdi gelelim arkadaşlar üçüncü ve son güncellememize. Bu e, telefonlar için çok önemli olan üç güncellemenin sonuncusuna geliyoruz. Buradan tamamen çıkış yapıyoruz.
Bu sonuncu en önemli güncellemelerden biri de Play Store güncelleme arkadaşlar. Bunu nasıl güncelleyeceğiz? Play Store'a giriş yapıyoruz. Karşımıza açılan sayfamızda sağ üstteki profil resmimiz var, profilimiz var. Buraya tıklıyoruz ve açılan sayfamızda ayarlar kısmı var, görüyorsunuz alt kısımda. Bu ayarlara basıyoruz. Ayarlarda en alt kısımda hakkında kısmı var. Görüyorsunuz Play Store hakkında kısmına basarak bunu açıyoruz ve aşağı doğru iniyoruz ve karşımızda Play Store'u güncelle kısmı çıkıyor arkadaşlar. İşte Play Store'da e, genelde kendini de otomatik güncelliyor. Eğer güncellemediği zamanlarda buradan manuel olarak da güncelleyebilirsiniz. Buraya basıyoruz ve karşımıza bir uyarı çıkıyor. Google Play Store güncel. Benimkinde güncel arkadaşlar. Ben daha önce güncellemiştim. Sizinki eğer güncel değilse bu açılan sayfada güncelle kısmı olacaktır. Buna basaraktan Play Store'u da güncelliyorsunuz arkadaşlar. Anladım deyip buradan çıkıyorum. Dediğim gibi arkadaşlar, e, uygulama hatasıyla karşılaşıyorsanız sırayla bu üç güncellemeyi yapın. Ayrı ayrı yapın arkadaşlar. Çünkü şöyle belirteyim. En genel güncelleme telefon güncellemesi. Telefon güncellemesini eğer varsa yapın. Zaten bu sorununuz büyük oranda çözülecektir. Ee, diğer Google Play ile, Play hizmetleriyle Play Store sorunları da e, çözülme olasılığı gerçekten çok kuvvetli. Onlara gerek kalmayacak arkadaşlar. Eğer telefon güncellemeniz yoksa e, o zaman Google Play hizmetlerini güncelliyoruz. E, daha sonra da Google Play Store'u da güncelleyerek hatalardan kurtulma şansımızı artırıyoruz arkadaşlar. Bu güncelleme işlemi bu kadar basit. Siz de bu önemli üç güncellemeyi artık rahatlıkla yapabilirsiniz ve hatalardan kurtulmanız dileğiyle diyorum. Ve videoma, e, videomun sonuna geliyoruz arkadaşlar. E, kanalımıza abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. Ayrıca bu YouTube'un güzel özellikleri var. Süper teşekkür. Kanalımıza üye olun, katılın. Katılma ayrıcalıklarından faydalanın. Ee, öz, yorumlara e, özel olarak cevaplar verilecek.
Bu sosyal medyadan e, sorularınız varsa iletişime geçilecek gibi çeşitli ayrıcalıklardan faydalanın. Bu tutarlar sizler için düşük tutarlar ama bizler için e, toplu halde düşünürseniz çok katkı sağlıyor arkadaşlar. Daha güzel, daha faydalı videolar yapmamıza etki ediyor. Biz de böylelikle daha güzel, daha faydalı videolar yapmaya çalışalım deyip desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Ee, diğer faydalı güzel videolarda tekrar görüşmek, buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın. Kanalım olan Bilgi ve Eğlence Zamanı kanalında kalın.